Milli Eğitim Bakanlığımızın protokol imzalayacağı işbirliği kuruluşları, tarikatlar ve cemaatler yerine yapay zeka, dijitalleşme ve e-ticaret konusunda yetkinliği olan S T K'lar olmalıdır.
Ege İhracatçı Birlikleri Başkanı Jak Eskinazi, gelecek teknolojilere dair açıklamalarda bulundu, sözleri siyaseti karıştırdı.
Biz bu kadar birlik ve beraberlik içerisindeyken karşımızdakilerin durumunu da tüm milletimiz görüyor.
AK Parti İzmir Milletvekili Eyyüp Kadir İnan'dan Eskinazi'ye cevap geldi. İnan ağır ifadeler kullandı. Fahri konsolosu olduğu İsrail'in çocuk katliamlarına ses çıkarmayan bu utanmaz, çocuklarımız ve geleceğiyle ilgili söz söyleyecek son kişidir. Bu vicdanı kör, zihniyeti dinozorlaşmış ahlaksızlarla hak ettiği şekilde mücadele edeceğiz dedi.
Milli Eğitim Bakanlığımızın protokol imzalayacağı işbirliği kuruluşları, tarikatlar ve cemaatler yerine yapay zeka, dijitalleşme ve e-ticaret konusunda yetkinliği olan S T K'lar olmalıdır.
C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ise Eskinazi'ye destek verdi. Kıymetli iş insanı, yurtseverliğine de defalarca şahit olduğumuz Jak Eskinazi, İzmir'in değeridir ifadelerini kullandı.
İstitbak koşullarından çok daha kötü koşullarla karşı karşıyayız.
Aslanoğlu iktidarı hedef aldı. on dört Mayıs seçimleri sonrası bunların bu kadar pervasızlaşmasına engel olamadığımız için üzgünüm dedi.